Efendim?
Video çok iyi abi. Her öldü,
Sasuke ne düşünüyorsun?
Abi gerek yok.
her öldüğünde böyle sinirleniyor. Kendini dövüyor bazen.
Sasuke bak Sasuke bunu rez alın. Bunu da rez alın. Sasuke bu kafayla giderse çok çok büyük yerlere gelir. Naruto'yla beraber. Naruto'yla Sasuke birbirini iyi kompluyor. Ama söyleyeyim bayağı editlerde kullanılabilecek bir şey yani bu. Bu bayağı bayağı kullanılır yani bu.
<laughs> Yok yok.
Ben bunu atayım şeye. Hatta Alihan'a da ben bunun linkini yollayayım. Alihan'a atsana sen bunun linkini. Al Alihan abi.
Alihan
Abi bak ya.
Ha, Alihan abine at. Alihan abine at. Abi kalsın Barış abi de ara ara Sasuke'nin ağlama yerlerini koyarsın da.
Ha.
yazıyorum.
Yok mu video atmam? Sasuke abi bir saat boyunca ağlıyor. Sakin olun. Geliyor. Geliyor. Bir saniye arkadaşlar, videonun yüzde kaç kaldığını ben size bir söyleyeyim. Açıl. Geldi. Geldi geldi geldi. Bir dakika.
Geldi geldi geldi.
Hop dur. Tamam, ekran paylaşımı. Değiş, pencere değiştir.
Oy.
Oo! Hazır ol.
Ee?
otuz saniye boyunca hayatınızın en keyifli anlarını yaşayacaksınız ve iki defa yapacağım. Bir dakika olacak yani bu.
Ee, oy.
Haydi hazır mıyız?
Şimdiden eğlenmeye başladım abi.
Sasuke hazır mısın?
Gerek yok ya.
Gerek yok.
Bulamıyoruz. Red Zone. Ay. Vallahi gidiyoruz. Ananı avradını. Red Zone! Adam vardı bur buraya gidiyordum ben. Aa!
Nasıl yani?
Oğlum herif ulti açmış ama. Fark ettin mi o ultiyi?
Ay.
Red Zone!
<laughs>
Adam vardı bur buraya gidiyordum ben. Aa!
Bak bak ulti açtı bak. Bak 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 geliyor bak.
Baba.
Hop.
O bak şu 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 bak şu şu sağ eli iyi izleyin.
Adam vardı bur buraya gidiyor.
Bak sağ eli iyi izleyin.
Adam vardı bur buraya gidiyordum ben.
Sağ eli iyi izle. Önce yüzünü siliyor. <laughs>
Pençeliyor tableti.
Tak. Oy. Sonra acaba kırıldı mı? Uuu sesi gel geliyor abi.
Abi çok çok şey böyle ya.
Bulamıyoruz. Red Zone. Ay. Geç geç geç. Vallahi gidiyoruz.
Eh.
Ananı avradını. Bak görüyor musun abi?
Burada ağlıyor işte orada bak.
Adam vardı bur buraya gidiyordum ben.
Güzel abi, ne zaman partner vereceksin?
Bak hissettin mi o ana yapıyor bak.
<laughs> Ne alakası var? Ne ne alakası?
Ağlasana biraz daha geri.
Partnerlikle ne alakası var şimdi bu konu gerizekalı.
Bak şimdi bak bak ağlayacak bak şimdi bak ağlama geliyor bak.
Ananı avradını. Red Zone!
Bana vardı bur buraya gidiyordum ben.
<laughs> Naruto da arkada kahkaha atıyor ya.
Bak bak ulti yüklendi. Oo.
Oy.
Gerçekten.
Ekran kaydını falan kapatıyor.
Sasuke parmağına ne oldu ya?
O baş par ya pardon. Ya böyle böyle bir şey arkadaşlar yani e, erkekler erkek adamlar da ağlar arkadaşlar.
Eğitim.
Sasuke maceraları abi.
Sasuke maceraları. Sasuke mi?
Yo, alamadım abi, alamadım.
Ne oğlum?
Arkadaşlar erkek adam ağlar da P U B G Mobile'de ağlar yani, anladın mı? Hani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Erkekler dağlar arkadaşlar.